Şimdi Fahrettin Altay'a geldik. 3 yola kayıyoruz Egehan'la. Egehan da önümde. Tanırlar bro. Şimdi 3 yola doğru kayıyoruz.
Geç bakalım prenses.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum! Kestin mi? Kanka fena hızlandım ben. Ananı avradını. Kanka ne oluyor amına koyayım? Gir. Oğlum benim arka çok kalktı, gördün mü?
Gördüm.
Nereye?
Allah Allah, kim nereden iniyor ya?
Harbi kanka merdivenlerden inmeyin.
Ben oruç muydum?
Geri gelme.
Benim kayıt açık değil mi?
Benim kayıt... Ha? Açıkta.
Geçtik abi. Ya adam bastı ya.
Adam bakıyor. Seni takip ettim. 3 yola geldik. Önce cici, sonra asansör. Vay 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 vay. Aslanım ya.
Nasıl bırak?
<laughs>
Ben kurtuldum.
Pardon abi.
Lan vites atsana. Ha. Başlattım ben kaydı.
Tamam.
Git soldan. Ben de kaçıyorum beyler.
Benim başar çok kötü dip yedi ya.
Ay yavaş inin ya. Ayağım çok kayıyor.
Egehan aşağıdan mı yukarıdan mı?
Buradan buradan. Buraya bir pumplayacağım şimdi var ya. İnanamazsın. Tamam. Hotflix dinliyorum şu an. Selamı biliyor musun?
Hayır.
SLM.
Sağ taraf boş. Ne yaptın lan?
Kaydı. Dropla.
Gel gölge.
Lastiği kaydırayım diyor. Biraz tutuyor ya.
Evet, hadi bismillah.
Oğlum aktarıcıyı kopar.
Bak halledin.
Benlemedim. Dur lan bir dakika bir dakika. Çok hızlı gittim de.
Ama biraz. Ben şey istedim mi? Çok izlemiyorum ya. Tom Amsterdam. Merhaba. Nerede?
Nerede? Kaldırımdan mı manuel atacağım?
Evet ya. Lütfen ya.
Droplasam mı lan?
Uzakta olur tabii.
Adama da bakmadık ya hiç. Geri zekalı.
Aa, tekrar tutmuyor. Tekrar tutmuyor.
Ah. Gel Egehan gir, arkandayım. Egehan benim de maşa yumuşadı. Ne yapıyorsun? Twerk at. Abi ön dolu zaten.
Dur, biraz trambolin gibi oldu ya.
Kask düşüyor ya. Kaskı sıkmam lazım. Ne oldu lan, zincir mi attı?
Bence buradan gidelim direkt ya.
Oğlum aşağı bakınca bisiklet, yukarı bakınca ön fren boşalıyor.
Şu an açık mı benim kamera abi?
Açık.
Önden git bakalım.
Pardon.
Oha!
Oha.
Başka yok mu?
Egen geliyor.
Yani ben buradayım oğlum.
Yok la diğer Egen. Geldi. Gel gel. Abla çekilebilir misin?
Aa şu yer dövmeli yer de oradan.
He.
Ya ben burayı sevmiyorum ya. Biliyor musun?
Bura ne kanka?
Bak sana özellikle sakat yeri bırakmıyorum ha. Sayfalayayım mı?
Amına. İndiğime indik merdiven olabilir lan bura. <laughs> Bostanlı'ya ufaktan kayıyoruz.
Biraz daha ruhsuz konuşsan izleyiciler öyle.
Bostanlı'ya kayıyoruz be.
Helal lan.
Çok rüzgar var be. Geldik. Yani az kaldı. Tam manzara süper.
Tanırlar bro.
Çok güzel ha.
Ha?
CLX çok güzel değil mi? Ne CLX mi?
CL direkt CL 250.
CL250.
Şimdi ufak bir lastik şey oldu. Faciası yaşandı burada. Ellemesene.
Tanırlar bro.
Saçı göster. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Sebep G Design.
Ne diyorsun oğlum? Yaparsın da teker yapamazsın. Bak bak kas yapacağım.
<laughs> Amına koyayım, değdirme.
Ananı. Kas yapıyorum.
Ayaklarını yana aç yana.
Ha. Çoraplara bak. Oğlum köpekli çoraplarım var ha. Lan oğlum hızlanıyor.
Süreyim ben de azıcık.
Hayır hayır hayır. Hayır. Vallahi patlarız. Şimdi bisikleti bıraktık Decathlon'a. Ufaktan yemeğe gidiyoruz. Ne gülüyorsun lan? Öpeceksin mi?
Kız matmaz Allah. Kız matmazel, çantası Chanel. Young Auzo. Young Uzo tanıyorlar ismi. Manitanın bel.
Kavisli. Chainlerimi duyun.
Yeter lan al şunu. Radyo muyum ben lan?
Lastiği yaptırdık. Gerçi bunu YouTube'a sansürlü koyarım ama. Oh. Yamuldum ha. Ay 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 ay. Bu kim ya?
Hazır ol. Nasılım ama onu bunu bırak da nasılım ama ben.
Karizma.
Senin saç harbi kıyak da bana gitmez o ya. Senin gibi biraz esmer olmak lazım.
Gider gider. Bende de var dizayn, kapandı ya.
Bir tık esmer olmam lazım.
Sarp geldi. İstanbul'dan. Oğlum tepki versene.
Ha?
Tepki versene.
Benim annem neler diyor?
<laughs>
Böyle böyle yapıyor ismini söylüyor.
Oo, diskin de gevşek arka.
Öldüreceğiz mi?
Oğlum yeni sıktım lan, nasıl gevşek, dur. Yok olmasın, neresi gevşek?
Onun sikim o ne?
Vapura geç kalacaksın hadi.
Ne fark ettin? Ha, yumru var evet.
Lan ne burada da var.
Evet.
Bu nereye gidiyor? Sol sol.
Ya arada bir boşluk oluyor.
Bende olmuyor.
Ne yapacaksın? 90 derece mi yapalım? He.
Tek elle sürmeyi deniyorum o kadar.
Aa. Hayır burada inme.
Oha. La bu ne yapıyor? Bu kim ya? <laughs> İdam. Buna da idam. Bisiklete bak. Uy. <laughs> Çatlaklı. Bu urban burada bitiyor.
İnşallah gözüküyorumdur.
Gözükmüyorsundur da ışığın şey...
Çek. Plakayı blurlamaya çalış.
CapCut bilmiyorum.
Siyah ekran koy oraya.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben nerede? Ben...
Ulan bu havuz kimin ya?